Aşkın Kıyameti Netflix'te izledim. Çok beğendim. Gençler bir harika. Yılmaz Erdoğan yazmış. Kimler oynuyor? Pınar Deniz muhteşem. Boran Kuzum çok doğal. Yiğit Kiraz çok sempatik. Kirazcı, yanlış söylemeyelim çocuğun ismini. Musa Uzunlar, of be abi, o nasıl bir oyunculuk. Zaten Musa'yı çok severim. Seda Türkmen çok başarılı. Zeynep Tokuş yıllar sonra bir yoga hocası olarak karşımıza çıkıyor. Müthiş, müthiş. Hatta şöyle bir lafı var. Bunun lafı mıydı? En tehlikeli uyuşturucu aşk. Yoksunluğu fena. İşte yoga. Enteresan. Evet. Şimdi nasıl başlıyor? Bir ilan bürosu. Ne ilanı? Ölüm ilanı. Çok güzel bir laf var. Niye kimse ölmüyor? Niye kimse ölmüyor? Niye kimse bize bir ilan için başvurmuyor? Ofis kapandıktan sonra ne oluyor? Arkadaşları, can yoldaşları diyorlar ki hadi gel bir yolculuğa çıkalım. Bir içsel bir yolculuğa çıkalım. Ha? Bir yükselelim, bir arınalım. Yoga kampına gidiyorlar. Yoga kampında Zeynep Tokuş'la karşılaşıyoruz. Ve çok da güzel oynuyor. Harika bir performans. Yogaya katılıyorlar. Fırat, baş karakter oyuncumuz yani. Boran Kuzum. Yüzünde şöyle bir ifade var. Benim burada ne işim var? Fakat bunu düşünürken gözü bir ışığa takılıyor. Parlayan bir ışığa. O parlayan ışık ne biliyor musunuz? Pınar. Pınar Deniz. Yani Lidya. Lidya hem yogaya katılıyor hem de o etkinlikte şarkı söylüyor. Ona eşlik eden bir arkadaşı var. Gerçek arkadaşı, can dostu. O gitar çalıyor, o şarkı söylüyor. Fırat bir an Lidya ile göz göze geliyor ve aşkın kıyameti başlıyor. Kumsalda konuşma şansını yakalıyor ve telefonunu bir şekilde alıyor. Sonra ne oluyor? Sonra yoga olayı bitiyor. Gençler bir şekilde kendilerini iyi hissederek şehre geri dönüyorlar. Şehre döndüğümüzde sevgili Fırat yine çok yakın bir arkadaşı tarafından aranıyor ve bir iş teklifinde bulunuyor arayan arkadaş. İlaç mümessilliği. Fırat kabul ediyor, kalkıyor, Marmaris'e gidiyor. Marmaris'te bir otel. Otelde kiminle karşılaşıyor? Dünya küçük, değil mi? Lidya ile karşılaşıyor. Çok mutlu oluyor tabii.
Fakat yaptığı işten de çok memnun değil. O yüzden ne yapacağını bilmez bir halde o anın tadını çıkarmaya çalışıyor. Çok iyi vakit geçiriyorlar. Birlikte sahile gidiyorlar. Sahilde bira içiyorlar, sohbet ediyorlar. Çok güzel anlar biriktiriyorlar. Lidya diyor ki, madem diyor işini sevmiyorsun, hadi gel bizimle takıl diyor. O da neden olmasın diyor. Lidya bir de ekliyor. Hem bir davulcuya ihtiyacımız vardı. Sen güzel davul çalarsın diyor. Böylece macera başka bir boyuta evriliyor. Bu arada Seda Türkmen kendi köpeğini de oynatmış. Sokakta bir yürüyüşü var. <laughs> Çok hoşuma gitti. <laughs> Ha, beğenmediğim bir tane bir, bir bölüm var. Orada çok güzel, evet. Bir klip havasında çekilmiş. Çok hoş. Fakat e, müzik çok profesyonel. Elektro gitarlar var, bilmem neler var, vurmalılar var, o var, bu var. Normal klasik gitarla eşlik eden bir görüntü var. Fırat'ın davul çalamaması var. Biraz komik duruyor ama çok da rahatsız etmiyor. O karpuzcu gelmiş. Karpuzcu. <laughs> Karpuzcu, karpuz ister miyiz? E, bir tek o sahne, bir tek o sahne benim biraz şey oldu ya. Keşke daha başka türlü çekilseydi dedim. Ama onun dışında gayet her şey yolunda, mükemmel. Kamera açıları, renkler, görseller müthiş. Ve Yılmaz Erdoğan'ın kalemi inanılmaz. Birlikte aynı evde yaşamaya ya da aynı pansiyonda yaşamaya devam ediyorlar. Lidya'nın bir misafiri geliyor. Kim bu misafir? Babası. Çok zengin bir adam. Çok lüks bir arabayla geliyor. Şoförü falan var. Belli ki yani holding holding sahibi. Yani düşünün, kız her şeyi reddetmiş ve kendi yolculuğuna çıkmış. Babayla olan bir sahne var. Musa Uzunlar inanılmaz. İnanılmaz bir oyuncu. Yok böyle bir karizma. O kadar güzel yorumlamış ki babayı. Biraz sert bir yaklaşım da var. Ya gelirsin ya da ben seni evlatlıktan reddederim cümlesi biraz ağır geldi bana. Evlat, evlat, evlattan vazgeçilmez. Fakat hani o kapitalizmin, o acımasız emperyalist sistemin bir dayatması vardır ya hepimizin hayatında. İşte çalışacaksın, kazanacaksın, çok kazanacaksın durumu var ya. Hani özgürlüklerimizi kısıtlayan bir şeydir ya o. O hayatı reddediyor olması Lidya'nın babayı çileden çıkartıyor. Ve o cümleyi kuruyor maalesef. Ki bu arada Banu, yani Lidya'nın gerçek adı Banu, mimarlık bitirmiş ve çok iyi okullarda okumuş. Şehirde kalsa belki de çok iyi bir kariyer yapma şansı var. Ama o özgürlüğünü tercih etmiş. Sonra ne oluyor? Sonra ilk öpücük. Ve aşkın kıyameti başlıyor. Da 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 da. Ne acayip değil mi?
Deliler gibi sevişiyorlar. Çok da güzel çekilmiş o sahneler. Çok estetik. Asla hardcore değil. Aşka ulaşıldı ya. E ne bekliyoruz? Yolculuğa çıkıyorlar. Çok güzel eğleniyorlar. Çok mutlular. Lidya ile Fırat arasında ciddi bir aşk var. Müthiş bir paylaşım var. Yolculuğa çıkıyorlar ve yolda inanılmaz bir şey oluyor. Bir kamyon ya da ne olduğu belli olmayan bir şey onların arabasına çarpıyor ve kare doluyor. Bilmiyoruz. Sonunu söylemeyeceğim. Seyredin. Çok güzel bir iş. Emeği geçen herkesin ellerine sağlık. Bu tür videolar devam edecek.